Alınan bilgilere göre Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde bir apartmanın bodrum katında uyuşturucu madde olduğu yönünde gelen bilgiler üzerine harekete geçen Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri toplamda 11 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Apartman bodrumundaki uyuşturucunun kim ya da kimler tarafından bırakıldığını tespit etmek için çevre güvenlik kameralarına ait 120 saatlik görüntü inceleyen narkotik polisi, uyuşturucu maddenin sahibi olarak tespit ettiği FK isimli şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerle birlikte yapılan çalışma sonucunda gözaltına alınan FK, gerekli işlemler için Bismil Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği'ne götürüldü. Hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan adli işlem başlatılan FK, Bismil Adalet Sarayı'nda çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.